Merhaba arkadaşlar, dalga mekaniği altıncı üniteye bakacağız. Şimdi de e, biliyorsunuz A Y T sınavında ilk dönem konuları çıkacak dendi. O yüzden su dalgalarında kırınım girişimi anlatacağım burada sadece. Diğerleri çıkmayacak. Her ihtimale karşı yine ışık dalgalarında kırınım ve girişimden de biraz bahsederiz ama Doppler, Doppler olayı, elektromanyetik dalgalar ve bundan sonraki üniteler sınavda zaten çıkmayacak. Su dalgalarında kırınımla başlıyoruz. Sabit derinlikli bir dalga leğeninde aralarında omega uzaklık olacak şekilde iki engel yerleştirilip engellere paralel doğrusal dalgalar gönderildiğinde dalga boyu lambda ve engel aralığı omega arasındaki ilişkiye bağlı olarak farklı durumlar gözlenir. Mesela dalga boyu küçükse yarık genişliği omega'dan o zaman, o zaman kırınımı gözlemlemiyoruz. Dalga boyu küçük olduğu için boşluktan geçebiliyor çünkü. Dalga boyu e, küçük ise dalgalar aralık genişliğinde doğrusal olarak ilerleyebiliyor. Sıkışmıyor, direkt geçebiliyor. Engelin arkasında dalga oluşmuyor. Bu olay ışıktaki gölge oluşumuna benziyor bir nevi. Ama eğer dalga boyun büyükse yarık genişliğinden, işte o zaman büyük eşitse biz kırınımı gözlemleyeceğiz. Kırınım gözlenir diyeceğiz. Bakın şurada büyük olduğu durum, net bir kırınım var. Dalgalarım geldi. Şu yarıktan geçtikten sonra büküldüler. Burada kırınımın net olduğunu görüyoruz. Dalgalar büyük eşit, dalga boyu büyük eşit yarık genişliği durumunda dalgalar engelden geçtikten sonra sanki engeller arasındaki noktasal bir kaynaktan çıkıyormuş gibi bükülürler. Biz buna su dalgalarında kırınım adını veriyoruz. Şurada sudaki şekli görüyorsunuz. Eğer yaklaşık olarak eşitse dalga boyuyla yarık genişliği, o zaman kırınım tabii ki daha az gözlemlenir. Buradaki kadar keskin bir kırınım yok. Biraz daha az bükülmüş şekilde görüyoruz. Şimdi dalga boyu bölü yarık genişliği oranı küçülerek bire yaklaştığı zaman bükülmeler de azalıyor. Küçülerek bire yaklaşırsa bükülme daha az olacak. Örneğe bakalım. Su yüksekliği H olan sabit derinlikli dalga leğeninin X Y kenarında oluşturulan sabit F frekanslı periyodik dalgaların aralarında omega mesafe bulunan iki engel geçişi görülmektedir demiş. Düzenekte kırınımın gözlemlenebilmesi için işlemlerinden hangileri tek başına yapılmalıdır diyor. Şimdi frekansı arttırdığımız zaman neler olacak? Frekans arttığı zaman dalga boyumuz azalır.
Su yüksekliği olan H'ı arttırdığım zaman dalga boyum artar. Ben yarık genişliğini azalttığım zaman zaten kırınım çok rahat gözlenir. Bu sefer yarık genişliği büyük, dalga boyu olur. Böyle bir durumda kırınımın gözlenmesi güzel bir şekilde görünüyordu. üç kesinlikle olacak cevaplarda. Şimdi frekansı arttırdım. Dalga boyu azaldı. Dalga boyu küçülürse aradan hiç kırılmadan geçebilir. Ben birinci işlemi yaparsam kırınım gözlenmez. Dalga boyunun arttırması, artması lazım kırınımın gözlemle, gözlem, gözlemlenmesi için, konuşamadım. H'ı arttırdığımız zaman dalga boyu artıyor. Dolayısıyla yine kırınım gözleniyor. Cevabımız D seçeneği olarak geldi. Su dalgalarının girişimine bakalım biraz. Durgun bir su yüzeyinde oluşturulan dalgalar üzerinde dalga tepelerinin ve dalga çukurlarının bulunduğunu biliyoruz. Bir tepe bir çukur şeklinde bakın dalgalarımız ilerliyor. İki farklı kaynaktan çıkan su dalgaları karşılaştığı zaman dalga tepeleri ve dalga çukurları birbirini güçlendiriyor bazen, bazen de zayıflatıyor. Farklı kaynaklardan çıkan dalgaların birbirini güçlendirme ya da zayıflatması olayına biz girişim adını veriyoruz. Kaynakların özdeş ve noktasal olması durumunda, yani kaynakların dalga boyları ve genlikleri eşit olduğu zaman böyle dalgalar üretiyorlarsa su yüzeyinde bir desen oluşuyor. O desene de biz girişim deseni adını veriyoruz. Bu girişim deseni üzerinde tepe ve çukurların kesişmesiyle üç farklı özelliğe sahip noktalar görülüyor. Şimdi bakalım o noktalar hangileriymiş. Her iki dalga kaynağından gelen dalga tepelerinin birbirlerini güçlendirdiği noktalara biz çift tepe noktaları diyoruz. Her iki dalga kaynağından gelen dalga çukurlarının birbirlerini güçlendirdiği noktaya da çift çukur noktaları diyoruz. Genliğin maksimum değerde olduğu çift tepe ve çift çukur noktalarına aynı zamanda karın noktası adını da veriyoruz. Bir dalga kaynağından gelen dalga tepesiyle diğer dalga kaynağının dalga çukuru birbirlerini sönümlediği zaman hareketsiz kalan noktalara da düğüm noktası adını veriyoruz. O zaman aklımızda şöyle tutacağız. Bir tepe artı bir çukur düğüm noktası oluyormuş. Düğüm noktası. Bir tepe bir tepe çift tepe oluyormuş. Çift tepe aynı zamanda diğer ismiyle karın noktası. İki tane çukur. Bu da çift çukur oluyormuş.
Yine bunun da diğer bir adı karın noktası olacak. Şimdi bu şekildeki bize belirtilen noktaları biraz inceleyeceğiz. K noktası bir dalga çukuru ile bir dalga tepesinin kesiştiği noktadadır. Kesikli çizgiyle gösterilen dalga çukuru, şu da gelen dalga tepesi. Tepe ile çukur kesiştiği zaman ne oluyordu? Biz buna ne diyorduk? Düğüm noktası diyorduk. O yüzden K noktası bir düğüm noktasıdır. L noktasında iki tane dalga tepesi kesişiyormuş. Çift tepe o zaman, yani karın noktası olacak. M noktası iki dalga çukurunun kesiştiği nokta. O zaman çift çukur diyoruz biz M noktasına ve aynı zamanda diğer bir ismiyle karın noktası olacak. Karın çizgisinin diğer bir ismi dalga katarıdır. Yani e, çift tepe, çift tepe ve çift çukur noktalarında dalga katarı vardır diyebiliriz. Bunu da aklımızda tutalım. Oluşan dalga katarları ve düğüm çizgileri hiperbolik şekildedir. Kaynaklar arasındaki doğrunun orta dikmesi üzerinde dalga katarı oluşur. Bu çizginin sağında ve solunda diğer çizgiler simetrik, simetrik olarak ard arda dizilirler. Unutmayın, bu çok önemli. Kaynaklar üzerinde çizgi oluşmaz. Biz tam ortadakine sıfırıncı dalga katarı adını veriyoruz. Sıfırıncı dalga katarı. Bunun sağında ve solunda eşit miktarda katarlar ve düğümler oluşacak. Düğüm çizgisi ve dalga katarları. Tam kaynakların üzerine baktığınız zaman çizgi oluşmadığını görüyorsunuz. Kaynak bir ve kaynak ikinin üstünde çizgi yok. Peki bir dalga katarıyla bir düğüm çizgisi arasında ne kadar mesafe var? Hemen şuradan görebiliyoruz. Sıfırıncı dalga katarıyla birinci düğüm çizgisi arasında dalga boyunun dörtte biri kadar mesafe var. Her zaman bu böyle. Bir düğüm çizgisiyle bir dalga katarı arasında lambda bölü dört kadar mesafe olacak. Peki iki tane düğüm çizgisi arasındaki mesafeye bakalım. Şuradan lambda bölü iki kadar olduğunu görüyoruz. O zaman şöyle kısaca özetleyelim. Düğüm düğüm arasında lambda bölü iki, düğüm katar arasında lambda bölü dört kadar bir uzaklık olacakmış. Peki katar katar arasında mesela ikinci dalga katarı ile birinci dalga katarına bakalım. Katarla katar arasında da yine lambda bölü iki kadarlık mesafe olacakmış. Lambda bölü iki kadar. Bunları bilmemiz lazım gençler.
Örnek sıfır ikiye bakalım. Bir dalga leğeninde aynı fazda çalışan K bir, K iki titreşim kaynakları lambda dalga boylu dalgalar yayıyorlar. Bu girişim deseninde merkez doğrusunun bir tarafındaki ikinci düğüm çizgisi ile diğer tarafındaki ikinci dalga katarı arasındaki uzaklık on dört santimetreymiş. Buna göre dalga boyu kaç santimetredir diyor. Merkez doğrusuna biz ne adını veriyorduk? Sıfırıncı dalga katarı. Sıfırıncı dalga katarı. Bunun sağında ve solunda eşit miktarda dalga katarları ve düğüm çizgileri olacak. Sıfırıncı dalga katarından sonra hemen bir tane birinci düğüm çizgisi geliyor. Sonra birinci dalga katarı, sonra ikinci düğüm çizgisi, sonra da ikinci dalga katarı geliyor. Diğer tarafı çizersek orada neler var? Yine orada da birinci düğüm çizgisi, sonra birinci dalga katarı, sonra da ikinci düğüm çizgisi olacak. Toplamda bir düğüm çizgisi ile bir düğüm çizgisi ile bir katar arasındaki mesafenin biz dalga boyunun dörtte bir olması gerektiğini biliyorduk. Bakın burada kaç tane mesafe var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Toplamda yedi tane dalga boyunun dörtte biri kadar mesafe oldu. E bunların arasındaki uzaklığı da zaten on dört santimetre olarak söylemişler. Demek ki yedi lambda bölü dört on dört santimetreymiş. Buradan sadeleştirme yaparsam eğer yedi ile on dördü sadeleştirdiğimde şurada iki kalıyor. Dalga boyumuz da dört çarpı ikiden karşımıza sekiz santimetre olarak geliyor. Örnek sıfır üçe bakalım. Su derinliğinin her yerde aynı olduğu bir dalga leğeninde aynı fazda çalışan iki dalga kaynağı girişim deseni oluşturuyor. Buna göre işlemlerinden hangileri yapılırsa girişim desenindeki düğüm çizgisi sayısı artar demiş. Öncelikle düğüm çizgisi sayısının artması için bizim dalga boyumuzun azalması gerekiyor. Düğüm çizgisi sayısı artsın diye dalga boyu, boyunun azalması gerektiğini söyleyebiliriz. Şimdi leğendeki su derinliğini azaltmak demiş burada. Dalga boyu eşittir hız çarpı periyottu. Şimdi su derinliğini azalttığımız zaman hızımız ne oluyordu? Azalıyordu. Hız azalınca dalga boyu da azalıyordu. O yüzden birinci seçenek bizim dalga boyu azalmalı tezimizi doğruladığı için bunu alabiliriz cevap olarak. Şimdi ikinci seçeneğe bakalım. Kaynakların titreşim periyodunu arttırma demiş. Periyot artarsa Periyot artarsa dalga boyum da artar. Ama ben ne istiyordum? Dalga boyum azalsın istiyordum. O yüzden bu seçeneği almadık cevap olarak. Dalgaların genliğini azaltma demiş. Dalgaların genliğinin girişim desenindeki çizgi sayısıyla hiçbir alakası yok. O yüzden bunu direkt eleyebiliriz. Cevabımız A seçeneği olarak geldi. Örnek dörde bakalım. Derinliği her yerinde aynı olan bir dalga leğeni varmış. Aynı fazda çalıştırılan özdeş iki titreşim kaynağı dört santimetre dalga boyu dalgalar yayıyormuş. Kaynaklar arasındaki uzaklığı da bize on altı santimetre olarak vermiş. O zaman şuraya çizmeye çalışsak şu kaynak bir olsun. Şurada. Şurada da kaynak iki olsun. Bunlar arasındaki mesafe on altı santimetre. E şurası da kesikli çizgiyle gösterdiğim sıfırıncı dalga katarı dediğim merkezde olursa sekiz santimetre bu tarafta, sekiz santimetre de diğer tarafta olacak. on altıyı paylaştırdım. Buna göre diyor ki girişim deseninde oluşan dalga katarı sayısı ve düğüm çizgisi sayısı nedir demiş. Şimdi çizmeye çalışacağım tek tek. Sıfırıncı dalga katarının ardından birinci düğüm çizgisi geliyordu. Onun hemen ardından birinci dalga katarı geliyordu. Onun hemen ardından ikinci düğüm çizgisi. Onun hemen ardından ikinci dalga katarı geliyordu. Bu şekilde sürekli devam edip gidiyordu. Şimdi sekiz santimetre olacaksa madem tam kaynakların üzerinde de hani çizgi oluşmuyordu. O zaman sekize ulaşmadan bakayım. Ee, iki tane katar arasında mesela ne kadar mesafe var onu düşünelim. Lambda bölü iki kadar mesafe var. Benim dalga boyum burada dört santimetreymiş. dört bölü ikiden iki katar arasında iki santimetre olduğunu söyleyebilirim. O zaman buraya kaç tane katar sığar? Şöyle bir katar burada, bir katar burada, iki santimetre. Sonra bir katar daha burada, iki santimetre daha. Ondan sonrasında bir tane daha katar şurada olur. İkinci dalga katarını çizmişiz. Ondan sonra ne geliyor sırada? Üçüncü düğüm çizgisi. Sonra ne geliyor? Üçüncü dalga katarı.
Bakın burada bir tane daha oldu. Bu şekilde çizerek baktığımız zaman aralarında hep iki santimetre olacak. sekiz santimetre var zaten. O zaman şöyle düşünebilirim. sekiz bölü ikiden dört tane olacak değil mi? dört tane bu tarafta dalga katarı, bu tarafta da eşit miktarda olacak. Fakat sıfırıncı dalga katarını iki defa sayıyoruz. Bakın sağ ve solu sayarken ona dikkat edin. İkinci saydığınız için bir tanesini çıkartmanız gerekiyor. dört dört daha toplam sekiz tane dalga katarı var derseniz hata yaparsınız. Bir tane çıkarın, sıfırıncı iki defa saymayın. yedi olacak cevap. Şimdi düğüm çizgisi sayısına bakacak olursak düğüm çizgisi sayısını çıkartmamıza gerek yok. dört tane bu tarafta varsa dört tane de bu tarafta vardır. Toplam sekiz tanedir diyebilirim. Cevabım Denizli geldi. Ama unutma, sıfırıncı dalga katarını işin içine yanlışlıkla iki defa katmamaya özen göster. Şimdi girişim deseni üzerinde bir nokta var. Bu ve, e, ve bu noktanın düğüm çizgisi üzerinde mi yoksa katar üzerinde mi olduğunu bize soracaklar. Bununla ilgili konuşalım biraz. Girişim deseni üzerinde bir P noktasının kaynaklara uzaklıkları farkına biz yol farkı diyoruz. Yol farkını delta S ile gösteriyoruz. Delta S dediğimiz şuradaki mesafe ile şuradaki mesafenin farkıdır. Tabi mutlak değer içinde negatif çıkmasın diye. Bu P noktası için yol farkı dalga boyunun eğer tam katına eşitse bu nokta katar çizgisi üzerindedir diyoruz. Tam katına eşitse dalga boyunun yol farkı, diyelim ki yol farkımız delta S'miz dört çıktı. Dalga boyu da soruda iki verildi. Dalga boyunun dört tam katı olduğu için katar çizgisi üzerindedir diyebiliyorum. Örnek olsun diye dört ile ikiyi verdim bu arada. İlla dört ile iki olacak diye bir şey yok. P noktası için yol farkı dalga boyunun yarısının tek katlarına eşitse bu nokta düğüm çizgisi üzerindedir diyoruz. Yani delta S'yi bulduk. N eksi bir bölü iki lambdaya eşitse o zaman n'inci düğüm çizgisi üzerindedir diyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, tam katı değilse düğüm çizgisidir, tam katıysa katar çizgisidir. Sadece formüller değişiyor. Düğüm çizgisinde bu formülü kullanıyorsun. Katar'da da n lambda formülünü kullanıyorsun. O da tam katı olduğu için.
Örnek sıfır beşe bakalım. Derinliği her yerde aynı olan bir dalga leğeni vermişler. Özdeş ve aynı fazla S bir ve S iki kaynakları dört santimetre dalga boylu dalgalar yayıyormuş. Girişim desenindeki P noktasının bu kaynaklara uzaklığı sırasıyla yirmi altı ve on ikidir. Yani biz buradan yol farkı delta S'yi ne yapabiliyoruz? Bulabiliyoruz. yirmi altı eksi on iki diye hesaplayabiliriz. yirmi altıdan on ikiyi çıkarttım. on gitti. on altı, iki daha gitti. on dört geldi. Sonra diyor ki P noktası hangi çizgi üzerindedir? Şimdi dalga boyunun tam katı mı değil mi ona bakacaktık. Dalga boyumuz dört. Bu yol farkı delta S yani on dört, dördün tam katı mı? Yok, tam katı değil. Tam katı olsaydı katarda, katar üzerindedir diyecektim. Tam katı değilse düğüm üzerindedir demem lazım. Cevaplardaki katarları eliyorum. Düğüm üzerinde olduğunda ne yapıyorduk? Yol farkı eşittir diyorduk. N eksi bir bölü iki çarpı lambda diyorduk. E yerlerine koyalım. Yol, yol farkı on dört. N'i bilmiyoruz. bir bölü iki. N kaçıncı katar ya da kaçıncı düğüm olduğunu gösteriyor bize. Dalga boyumuz da dörttü zaten. Buradan biz cevabımızı dördüncü düğüm noktası olarak buluyoruz.